yüz altmış altıncı sorumuz, aşağıda düzgün sekizgenin köşelerinde birer öğrenci bulunmaktadır. Bir oyun oynuyorlar. Ayça Demet'e atıyor. Demet iki arkadaşını atlayıp Gamze'ye atıyor. Bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar burada da yine çarpanlar katlardaki amacımız sistematik yapıyı bulabilmek. Nasıl? İlk Ayça'da top. Ayça'dan sonra kime atıyor? Demet'e atıyor. Demet iki kişiye atlıyor, Gamze'ye atıyor. Gamze iki kişiye atladığında Beyza'ya atmış olur. E, Beyza iki kişiye atladığın, iki kişiye atlıyor, Enis'e atmış olur topu. Enis iki kişiye atladığında Hasan'a atmış olacak. Hasan bakıyoruz, iki kişiye atladı, Canan'a attı. Canan iki kişiye atladı, Ferhat'a attı. Ferhat iki kişiye atladığında top yine nereye geliyor arkadaşlar? Başa geliyor, Ayça'ya geliyor. Ha, demek ki arkadaşlar baktığımızda şu şekilde tekrarlıyor. Yani A, D, G, B, E, H, C, F şeklinde tekrar ediyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere de bir tekrar ediyor arkadaşlar. Mesela sekseninci nerede deseler arkadaşlar, sekseninci e, atılışta kimde olur? F'de olur arkadaşlar. Doğru muyum? Şimdi burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bize ne diyor? Bu topun dört yüz elli sekizinci atılışında diyor. O zaman arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Topun atılışında top kimde olur? Birinci atılışta top kimde oluyor arkadaşlar? Demet'te oluyor. Sonrakinde Gamze'de oluyor arkadaşlar. Bu birinci atılışta topun kimde olduğu, e, topun kimden çıktığını sormadığı için birinci atılıştakini e, Demet olarak başladık. Yani D, G aynı sıralama gidecek. E, Ayça'ya en son top gelmiş olacak arkadaşlar, değil mi? Kaçıncı atılışta dediği için bu sistematik yapıda yaptık. sekiz kere de bir tekrar ediyor arkadaşlar. dört yüz elli sekizde bakalım kaç kere sekiz var. Ee, buradan kırk beşin içinde sekiz, beş kere sekiz kırk, elli sekiz, yedi kere sekiz elli altı, iki. iki de kalıyor arkadaşlar. Buradan ne anladık biz arkadaşlar? elli yedi defa arkadaşlar böyle sekiz gidiyor. Yani Demet'ten Ayça'ya kadar elli yedi kez arkadaşlar gidiyoruz. E, en son ne kalıyor? iki kalıyor. O iki ne olur arkadaşlar? Burada Demet olur. Burada ne olur? Gamze olur arkadaşlar ikinci sırada. O zaman top kimdedir deriz? Gamze'dedir. Doğru yanıtımız C seçeneği diyoruz.